Kısacası Allah bazen seni kırar gibi yapar ama aslında onarır. Senden alır gibi görünür ama daha iyisini vermek için hazırlar. Bu derin hakikati idrak edebilmek için hayatımızdaki yedi ilahi mesaja kulak vermemiz gerekir. İlk olarak yaşadığımız yalnızlık ve uzaklaştırılma, Allah'ın bizi insanlara değil, doğrudan kendisine yakınlaştırma hamlesidir. İkinci olarak, hayallerimizin ve planlarımızın bozulması, daha hayırlı bir nasibin bizi beklediği anlamına gelir. Çünkü Allah bilir, biz bilmeyiz. Üçüncü olarak, rızkın daralması, kalbimizi yalnızca gerçek rızık kapısı olan Allah'a yöneltir. Dördüncüsü, kalbin sıkışması, dünyevi meşguliyetlerin gürültüsünü keser ve huzurun tek adresi olan Allah'ı zikretmeye çağırır. Beşinci olarak, duaların gecikmesi, bir terk ediliş değil, bizi sabırla güçlendirip tevekkülle donatma, yani olgunlaştırma sürecidir. Altıncı olarak, kırgınlıkların derinleşmesi, bizi yanlış ve geçici bağlardan arındırarak kalbimizi sadece O'na bağlama emridir. Son olarak, imtihanların ard arda gelmesi, imanın güçlendiğini ve Allah'ın bizi daha yüce bir makama seçtiğini gösteren nihai bir işarettir. Bu manevi yükseliş yolculuğu, en büyük sıkıntı anlarında bile Allah'ın bizimle olduğunu bilmekle mümkündür.